Hepinize selamlar, ben TheMC7. EFT yeni başlayanlara tavsiyeler verdiğim videoya hoş geldiniz. Oyunu yeni aldığınızı varsayıyorum yüksek ihtimalle de Steam üzerinden. Oyunla ilgili hiçbir bilginiz yoksa oyunda girdiğinizde yaşayacağınız en büyük sıkıntı maplerden çıkamamak olacak. Maplerden çıkamadığınız süreçte yani hiçbir şey yapamazsınız oyunda. Mapleri bilmek önemli. O yüzden bunu nasıl yapacağız? Şurada Map of Tarkov kısmı var. Bunu açtığımız zaman şunlar geliyor. Mesela Story modu gelmiş oyuna. Onu tamamlamadan diğer maplere gidemiyoruz. Mesela Interchange erken girmemiz gereken haritalardan. Şimdi burada aşağı indirdiğimizde buranın interaktif haritası var her map. Burada filter'dan sadece çıkışları seçtiğimizde extraction'ları bize oyundaki çıkışları gösteriyor. Mesela Power'dır, American'dır. Oyunun içinde iki defa O'ya bastığımızda bu çıkışları bize sağ üstte gösteriyor. Şimdi oyunun single modunu yani offline modunda kendimiz girip botları da kapattım, scav'ları kapattım senaryoda. Bu oyunda şöyle bir iki tur gezdiğimizde bu köşelerden çıkışları öğrenebiliriz. En azından yolumuzu bulabiliriz. Yani mesela Interchange bu konuda basittir çünkü hani kare şeklinde şöyle görüldüğü üzere. Yani çıkışlar hep köşelerde olduğundan mesela şu yolu takip ettiğinizde böyle bir iki defa böyle gittiğinizde bir de etraftaki işte binalara dikkat ettiğinizde bulabilirsiniz. Mesela Interchange harbiden bu konuda iyidir yol bulma konusunda. Doğduğunuz yerlere bir iki baktığınızda etrafa işte şurada mesela bir tane kule vardır. Mesela burayı gördüğünüzde burası ha Amerika'ma gidiyor ya da trenleri gördüğünüzde burası railway diyebilirsiniz. Ne yapıyoruz? İkinci ekran burada çok önemli. İkinci monitörünüz varsa iş harbiden kolaylaşıyor. Bu haritayı açıp tam ekran yapıp yan ekrana koyduğunuzda işte burada mesela arabalar varmış. Ha şunu gördüm, ha o zaman ben buradayım deyip yolunuzu rahat bulabilirsiniz. İkinci monitör ya da ne bileyim telefondan da açabilirsiniz. Bu önemli hiç bilmiyorsanız. Map'teki çıkışları öğrendik. Şimdi ne yapacağız? Şimdi oyunda ilerlemek için görev yapmanız lazım. Görev yaptıkça ne oluyor? Görev yaptıkça traderlarla yani bu NPC'lerle ilişkiniz artıyor ve ilişkiniz arttığında işte 1 level, 2 level, 4 level, 4 level max'tır. Size verdiği itemler değişiyor. Daha kaliteli itemler daha ucuza ya da ne bileyim daha önce alamadığınız sağlık itemleri, silahlar, silah parçaları alabiliyorsunuz. Bu da şöyle demek. Silah parçalarını ucuza alıyorsunuz. Flea Market'i 15 levelde açtığınızda, 15 ya da 10'dur şu an emin değilim ondan da. Açtığınızda mesela orada 150K ise bir item 100K'ya alabilirsiniz. Atıyorum daha ucuz oluyor ya da işte hani stok oluyor. Öyle düşünelim. Oyunun başında kullandığınız traderlardan alabildiğiniz mermilerle, zırhlarla onlar geliştikçe aldığınız şeyler bir değil daha güçleniyor.
Bu açıdan zaten geliştirmek önemli. İkinci olarak Hideout var oyunda. Hideout da bizim karakterimizin sığınağı. Sığınağı da geliştirmek lazım. Çünkü standart paket aldığınızı varsayıyorum. EOD ya da neydi o? Bir tane daha gelmişti onun üstü. Şu an ismi aklıma gelmedi. O yok şu an Steam'de. Standart Edition alacaksınız ki benim hesabım da standart. Ben ta ne zaman önce aldım. 35 ya da 25 dolar neydi işte o civarlarda bir şey aldım. Neyse. Standart Edition aldığınızda stash'imiz çok küçük. Yani yeni başlayan bir oyuncu ilk karşılaşacağız, ikinci karşılaşacağız sıkıntılardan biri de Tetris yapmak olacak envanterde. Çünkü stash çok küçük. Öyle böyle değil. Stash'i de Hideout'tan geliştiriyoruz. Hideout'ta işte ne bileyim karakterimize buff veren şeyler, Workout, Med Station. Buradan işte kendimize med itemleri basabiliriz. Workout, Workbench'ten kendimize silahlar ya da mermiler craftlayabiliriz. Bu craft ve stash'i geliştirmek için de hepsi birbirine bağlantılı. Yani mesela biri bir yaptın, diğerinde bir yapmadan diğerini iki yapamıyorsun. Hepsi birbirine bağlantılı. Yani stash'i geliştirebilmek için hideout'u da geliştirmemiz gerekiyor. Trader'ları geliştirmemiz gerekiyor, görev yapıp ve hideout'u geliştirmemiz gerekiyor. İşte map'ten çıkmayı öğrendik. Bunları açıp buradan bir iki defa yani offline modda botları, scav'ları da kapatın. Yürüdüğünüzde anlayacaksınızdır. Umarım harita şeyiniz iyidir. Çünkü bazı kişilerde yer yön döngüsü olmuyor. Çok sıkıntı çekebilirler. O da artık oynaya oynaya olacak bir şey pratikte. Quest mantığını, hideout'u ve map'lerden çıkmayı mesela Ground Zero'yu da aynı şekilde göstereyim nasıl yapılacağını. İndik en aşağıya. İşte burada zaten çıkışların resimleri var. Ekstra burada map var mesela. Şuradan girip her şeyi kapatıyoruz. Select all dedik. Extraction yaptık. Sadece çıkışları gösteriyor mesela. Ground Zero da küçük bir map'tir. Mesela buradaki flare'la fişek atıp çıkmanız gereken bir yer. İşte bunlar transit, Scav'la çıkmanız gerekenler. Mesela bunların hepsi gözüküyor. Yani şu olayımız şu. Map'e giriyoruz offline modda ve köşelerden gezip çıkışları bulmayı öğreniyoruz. İlk etapımız bu. Map'te öğrendikten sonra. Şimdi gelelim ikinci kısma. Map'ten çıkmayı öğrendik. Görevlerimizi de yapıyoruz elimizden geldiğince. Şimdi adamlarla fight diyorum, fight diyorum. Adama vuruyorum, vuruyorum. Adam ölmüyor. Adam niye ölmüyor? Burada bunu öğreneceğiz. Oyunda 6 armor zırhı var. Yani level 1'den 6'ya kadar. Mermilerin de bu armorlara göre delme oranı var. Mesela 6 seviye bu şeyde delen bir şey. Armor'u ignore'luyormuş neredeyse. 5 olan efektif, 4 de efektif. Yani bu şeyine göre artı yeşil olması daha iyi. Şimdi gelelim mesela en çok kullanılanlardan.
556 45 bir de AK. Mesela şu ikisinden bakalım. Şimdi mesela bende şu mermi var. 556 HP mermisi. Adama vuruyorum zırhına. Adama 15 mermi attım, adam ölmedi. Ölmez çünkü bu mermi ete vuran bir mermi. Bakın. Ete vurdu demek 79 ama zırha vurmuyor. Ki buradakinin de bir önemi yok. Bakın ne diyor? Bir level zırhı bile delemiyor. Bir level zırh belki yani delerim diyebiliyor. Mesela bizim kullanmamız gereken zırh, adamın rakibin karşısındaki zırh değeri arttıkça işte ne bileyim şu merminin üstünü kullanmamız gerekiyor. Yani burada zaten belli. Mesela 4 levele 5 vuruyor. Şu yani şunun üstünü kullanmamız gerekiyor. Şu mesela 5.56'da. Karakterimizi geliştirdikçe. Flea Market'ten ya da alabildiğimiz. Mesela aynısı burada. Şu civarlarda mermileri kullanmamız gerekiyor ki yani rakibin zırhını delebilelim. Yani bu olayla karşılaşacaksınız yüksek ihtimalle. Adama vuracaksınız, vuracaksınız, ölmeyecek. Adamın belki level 6 zırhı var. Mermiyi bilmek önemli. Hangi mermileri kullanmanız gerektiğini. Oyunun başında çok da bir önemi yok çünkü alamıyorsunuz yani. HS atmaya ya da ne bileyim şey metası da vardır. Leg metası da vardır. Önceden vardı, çok daha güçlüydü. Mesela şu mermileri alıp ete vuran mermi ya da shotgun'da da mesela shotgun bulalım. Mesela 7.62 39 mesela. Şuraya kadar mesela o okeydir. Hatta PS'den üstü güzel mermidir 7.62'de. Bu mesela kalibre arttıkça bunlar da artıyor mesela. Şuradan üstü FMC üstü güzeldir mesela. Bunları bilmeniz gerekiyor. Bunlara dikkat edin daha doğrusu. Silah şey yapacağınız ya da alabiliyorsanız bunların iyisini almaya özen gösterin. Mesela shotgunlar. Shotgunların mesela hepsi mesela gördüğünüz gibi 3 vuruyormuş armorlara. Burada demek almamız gereken en iyisi nerede? Flechette. Bak mesela armora vuracaksın. Ha şu var. Mesela 6x50. Şunu alıp leg meta dediğim olay mesela ayaklara sıkıp ayaklardan öldürme. Çünkü bu ete çok vuruyor. 2-3 defa tık tık vurduğunuzda öldürebilir mesela. Bu da bir seçenek. Ete vuran mermi alıp ayak çalışmak. Çıkışı öğrendik. Balistiği öğrendik. Silah modlama da var. Silah modlama zaten sol altta o stat ekranı çıkıyor. Alabildiğiniz paranızın yettiği şekillerde minik böyle fiyat performans loadout'lar yapabilirsiniz kendinize. Oynanış kısmına gelirsek solo'da sıkıntı çekersiniz ilk başta. Çünkü solo oynanması en zorudur ama en çok da ödül veren oynayış şeydir. Çünkü hani vurduğunuz her şey sizin, yaptığınız her loot sizin. Bir hata yaparsanız suç sizde.
Benim mesela 1K saatim var oyunda yaklaşık. Ama hep bilgisayarım kötü olduğundan benim 30-40 FPS'te 1K'm var. Yani hep de 3-4 kişi oynadık. Tek oynamadım mesela oyunu öyle çok. Ben mesela bu wipe şu an çok başlayamadım. Bu videoyu çektikten sonra başlayacağım. EFT'de solo oynamak istiyorum yani. İlk defa solo oynayacağım. Bunda videoları gelecek yüksek ihtimalle böyle editli şekilde. Mesela solo oynamada sıkıntımız şudur toplu oynamaya göre. Şimdi mesela 8 kişi alıyor bir lobi. 7 tane rakibin var. Olabilir ya da. İlla o da olmak zorunda değil o. Karşılaşacağınız PvP sayısı artıyor. Tek girdiğinizde. Yani toplu girdiğinizde ne oluyor? Görevleri daha rahat yapabilirsiniz. Çünkü yani karşılaşacağınız kişi sayısı azalıyor. Tek oynadığınız senaryoda da toplu oynadığınız senaryoda da yeni başlayan birinin yapmaması gereken şeylerden biri gear korkusu. Yani loot kaybetme korkusu. O bende de oluyor. Ama hani bunu elinizden geldiğince yapmamaya çalışın. İyi kıyafetlerle, iyi silahlarla girdiğinizde yani öldürüm oranınız da artıyor. Ya da ne bileyim iyi bir zırhla girdiğinde yaşama oranın artıyor. Ha tabii şöyle bir şey. İyi zırh giyersin, kask da giyersin ama vizörün yoktur atıyorum. Bir tane mermiye HS yediğin zaman öleceksin yani. Buna yapacak bir şey yok. Bu oyunun şeyi. Oyunda çok öleceksiniz zor. Cidden zor. Hatta yani önceki bu tam sürüme çıkmadan önce uyarı vardı. Hani bu oyunda çok çok öleceksiniz, yılmayın tarzı bir uyarı da vardı. Görevler kısmında ise görevleri direkt mesela buraya atıyorum. Geliyor zaten otomatik, buraya yazabilirsiniz de. Mesela bakalım şu göreve bakalım nasıl yapacakmışız. Bunu girdiğimizde ismini, yapılması gereken, gitmeniz gereken yerleri burada gösteriyor teker teker. İşte buradan bunu alacaksın, bunu çıkacaksın diye. İngilizceniz yoksa Türkçe'ye de çevirebilirsiniz. Çıkış olayını anlattık. Mermi olayını anlattık. Hideout ve traderlarla aramızı iyi tutmamız gerektiğini anlattık. Yani bundan sonrası yeni başlayan birinin pratik. Korkmayın ölmekten. Oyundaki en zevkli şeylerden biri o görevleri yaparak karakteri minik minik de olsa geliştirmek. Oyunda şu da var mesela. Karakter skill'leri var. Onu da göstereyim gelmişken. Mesela fiziksel, combat, mental, böyle skill'ler var. Mesela bu koştukça endurance artıyor. Damage yedikçe health'iniz, metabolizma yemek yedikçe, strength ağırlık taşıdıkça. Yani bunlar hep oyunda o işi yaparak mesela koştukça endurance'ın artıyor. Oynayan karakterin bir levelkenki koşmanla bunların leveli yükseldikten sonraki koşman kesinlikle bir değil. Yani karakter gelişimi de var oyunda MMO'larda olduğu gibi. Karakter gelişimi çok önemli. Mesela strength. Yani STR elit olduktan sonraki karakterin zıplamasıyla, o ağırlık taşımasıyla oyunun başındaki bir değil kesinlikle. Yani bu oyundaki en zevkli şey zaten görevleri yapıp o görev tamamlama hissi artı karakterin gelişim hissi. Yani o loot kaybetmekten korkmayın. PMC girmekten de korkmayın. Ya da ne bileyim artık hiçbir şeyiniz kalmadı. Paranız bittikçe Scav'a yönelin. Ha oyunun başında ilk defa oynayan birinin o dengeyi tutturması zor. Scav'a çok girmeniz gerekebilir ama Scav'da da şunu unutmayın. Scav'da kaybedeceğiniz bir şey yok. Ha, loot'unuz hiç yoksa ben safe oynayabileyim diyebilirsiniz. O çıkışlarda Scav'lara özel çıkışlar da var mesela, göstereyim. Filter. Mesela PMC'yi kapattığımda bunlar da Scav çıkışları mesela.
Burada aynı gerçi ama bu map'te. Mesela şu varmış normalde olmayan herhalde. Scav'da daha yani bir keşif yapmaya, yani map'leri öğrenmeye hem de loot çıkarmaya odaklı oynayabilirsiniz. Ya diyeceklerim bu kadar. Oyundan zevk almaya bakın. Oyun zor oyun, zor bir oyun ama şöyle söyleyeyim. Mesela biz EFT yerine yeni çıkan işte Arena Breakout'tur, Arc Raider bende yok. O gerçi millet onu sevdi bayağı ama diğer oyunlara baktığımızda yani ben o Arc Raider'ın da bu EFT'deki ambiyansı, o gerilimi verebileceğini sanmıyorum. Ha o da güzel oyun illaki. Türüne göre ama şimdi biri uzay çağı diyelim. Biri ama daha gerçekçi. Yani bu oyunun verdiği ambiyansı, gerilimi verebilen oyun yok benim gözümde. Yani Arena'da bana çok öyle düzgün gelmedi. Şu an daha iyi bir durumda Arena Breakout ama çok oynamadım dediğim gibi. Bu oyuna bir şans verin. Kesinlikle güzel bir oyun. Nikita konusunda oyunda işte bug'lardır, ne bileyim. Hileciler eskisi kadar yok. Bir ara çok vardı. Sıkıntılar olabiliyor ama bence kesinlikle şans verip oynadığınızda ve oyunu öğrendiğinizde zevk alacağınız bir oyun. Buraya kadar videoyu izlediyseniz teşekkürler. Dediğim gibi ben ilk defa solo oynamaya başlayacağım bu wipe'da. Onun da böyle videolarla kayıtlı bir şekilde oynuyorum. Editli bir şekilde atmaya çalışacağım. Bu videolarda da görüşmek üzere. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdiden size Tarkov'dan kaçarken iyi şanslar.